Herkese tekrardan merhabalar. Hastane çantamda ne var videosu çekeceğim. Bayağıdır video çekmiyorum. Gerçi geçen gün öyle birilerine hani faydası olursa diye 2-3 dakikalık öylesine bir kefir videosu çekmiştim. Çünkü ben gerçekten meyveli kefir çocuğa çok veriyorum. O yüzden çekmek istedim. Çocuk dediğim şu arkamdaki canavar. Cihangir 1,5 yaşında. Diğer videolarda o vardı. Şimdi Afra kısmetse geliyor. 2 haftası falan kaldı. Çok heyecanlandım şimdi ben de böyle video çekince heyecanlandım dedim. Tanımayanlarınız için nefes alamıyorum. Çok güzel oynuyor ya. Bak orada. Gel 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 gel. Ne olmuş? Ha, arabalar oraya düşmüş. Ben Öznur GülseverSahin. 3 yıllık evliyim. İşte ikinci çocuğa 2 hafta falan kaldı. Biraz yaşları yakın olsun diye bilerek oldu. En çok bu soruluyor çünkü. Bilerek yani ikinci çocuğu yaptık. Çünkü işte yaşları yakın olsun diye. Bu arada ekrana bakıyorum, kameraya değil, umarım çok <laughs> fark edilmiyordur. Çünkü arkada çocuğuna ne yaptığını görmek için ön kamerayla çekiyorum. Kimya mühendisiyim. Kendi işimi de biraz yapıyorum ama normalde ahşap atölyemiz var. Eşimle beraber orada çalışıyorum daha çok. Bu aralar inmemeye başladım dükkana birkaç gündür. Bunun vesilesiyle de işte evdeyken, gerçi evin işi de bitmiyor, çocukla asla yemek yapmaya bile az zaman bulunuyor ama birkaç video çekmeyi düşünüyorum. Yani video çekersem iyi olur. Eski videoları izleyince çok mutlu oluyorum çünkü. Neyse. <laughs> Ben şu videoyu artık geçeyim. Bir kere ana kucağı da düşünüyorum ama içeride bir yerde ana kucağı vardı. Şu an bulamadım. Ana kucağını da almayı düşünüyorum yanıma. Belki buna izin vermeyebilirler hastaneden çıkışa. Port bebe var ya, ondan bahsediyorum ana kucağı derken. Puset alırım. Eğer soğuk olursa o gün hava, şöyle bir kalın battaniye almayı düşünüyorum. Bundan emin değilim çünkü ince battaniye koydum. Beni kendim için neler alacağım, çocuk için neler alacağım. Zaten paketledim. Bunu hepsini göstereceğim şimdi. Anne için, yani kendim için olanlardan hasta bezi ve işte hasta kilodu var. Onları işte göstermeme gerek yok. Geçen seferki hamilemden hatta kalanlar vardı. Onları aldım. Bir tane de yenisi var. Hamilemden derken işte doğumdan kalanlar. Bir tane terlik aldım. Orada giyinirim diye. Bir tane şöyle yakası açılan, emzirilebilen geceliklerden. Doğumdan hemen sonra, geçen sefer de başka bir tanesi ama bu tarz bir şey giymiştim. Normal doğumda pijamadansa bu tarz etekli olanlar daha iyi. Ben kesinlikle ondan öneriyorum.
Geç bu tarafa geç. Atını başka tarafa sür kovboy. Kesinlikle normal yani benim ilk doğumumda normal olmuştu. Bu da normal olabilir. Büyük ihtimalle ama yine de ikisine de hazırlıklı olmak istiyorum. Normal olursa pijamalı olan değil. Anneciğim lütfen elleme. Lütfen bir tanem. İşim bitsin sana vereceğim onu oynaman için. Kabloyu çekiyorlar. Neyse. Anneciğim. Pişt, pişt, pişt. Hayır hayır bak. Cihangir. Çocuğum. Lütfen hadi. Tamam. Tamam anneciğim. Çocukla video buraya kadarmış. Sen de kaykaya doğru git, kaykaya doğru git. <laughs> Neyse. Normal doğumda kesinlikle yani pijamalı olanlar değil de normal elbise gibi olup yani etek gibi olan alt tarafı ve sütü emzirebilmek için önü açıksa ya da açılabiliyorsa düğmeli, kesinlikle öyle bir şey tavsiye ediyorum. Ben çok rahat etmiştim. Bu sefer de öyle bir şey kullanacağım. Bir tane normal bir yastık kılıfı. Çocuğu oraya yatırmak için aslında oradaki pusetin temizliğinden emin olamadığımız için. Eğer baktım <laughs> işte müslüm bezlerinden birini serersem bunu da kendime yastık kılıfı yaparım vesaire. Bir tane havlu. Yani şöyle bir aslında yatak pijaması almıştım ama o değil de şu normal günlük takımım, o daha rahat, onu alacağım muhtemelen yanıma. Bir de şöyle renkli. <laughs> Normalde doğum için hiç falan özenmem aslında yani ama şu tarz bir takımı çok beğendim. Normalde de giyerim dedim. Bunu aldım. Doğumdan sonra yani evde de giyerim. Çok sevdim çünkü. Öyle. Onlardan ikisini alacağım. Yani bir tane o elbise olan alacağım. Bu yeni aldığımı alacağım. Bir de günlük normalde giydiğim zaten bir alt pijamalı olan var. Hani olur ya, kanım olur vesaire. Belki fazla gerekirse diye yanıma alacağım. Aslında normalde o elbiseli olan bana yetmişti bile. Zaten bir gece kalmıştım. İşte iç çamaşırı, atlet vesaire.
Sonra işte birkaç tane iç çamaşırı almayı unutmayın. 2-3 tane de çorap aldım. Aslında ben geçen sefer bir 10-15 gün kadar rahim kendini toparlasın diye ebe olan kişi, <laughs> ebem gerçekten de ebem oluyor. Emine ebem demişti ki <laughs> çok sarma, çok direkt korse giyme. Ben de giymemiştim ama sanki bir tık hata mı acaba deyip belki birazcık sarmak isterim diye şöyle hatta diğer seferden kalma yine bu da hani sarabildiğiniz, normal doğum olacağı için alt taraftan giyilen korselerden olmuyor. Böyle bir tane Decathlon'dan almıştık sanırım bunu. O korseyi aldım yanıma. Belki aynı gün çok sıkı olmadan bağlayabilirim yani öyle. Hastaneden çıkarken ne giyeceğim diye, olur da sezeryan olursa rahat olsun diye şöyle normal bir elbise. Hani bir elbise. Hava serin olursa diye bir tane hırka. Normal çıkarsam diye de tişört ve tayt. Yani normal doğum yapıp da böyle bir rahatsızlığım falan olmazsa tişört ve tayt aldım. Sonra bir tane havlu kağıt. Cihangir, anneciğim elleme lütfen. Buna dokunma olur mu anneciğim? Dokunmazsan eğer işim bitince sana vereceğim onu. Sen o zaman oynarsın. Teşekkür ederim. Sonra bir tane tarak. Ben lens kullandığım için ama lensi değiştirmeye belki o an hani uzun iş diye sadece belki o gece zaten normalde yatılabiliyor bu lenslerle. Uyunabiliyor ama yine de bir kuruluk olur diye göz damlası aldım. <laughs> Kulak çöpü bana ya da bebekler için olanlar. Diş fırçası ve macunu yedeklerimi aldım. Yani ben duş almadım diyen bir sürü kişi diyorum da o gün mesela ben bir gün kaldığım halde 3-4 sefer duş almıştım. En azından saçımı böyle toplayıp falan yani böyle bir su dökünmek gerekiyor. Çünkü zaten o ara süt ürettiğiniz için o sıcaklık oluyor ve çok sıcak oluyor, terleme vesaire oluyor. Ben kesinlikle işte hani taraktır, duş jelidir, sabah kalktığınız zaman daha rahat, ferah olabilmek için diş fırçası, macunudur. Bence almak gerekiyor yanına. Çünkü o gün daha bir bakıma ihtiyacınız oluyor. Bakım dediğim kesinlikle makyaj değil. Yani makyaj malzemesi de alabilirsiniz. Bir sürü kişi de alıyor ama yani diş fırçası falan, ya bana duş almak çok iyi gelmişti. Bence kesinlikle herkesin yanına birkaç böyle bir şey götürmesi gerekiyor.
Ve tabii ki de rolon. Bu arada sabun rolon bence vazgeçilmez. Çünkü diğerleri gibi ıslaklık bırakmıyor. Ha, tişörte bazen siyah tişörtse geçiyor ama tişörtü giydikten sonra sürerseniz hiçbir sıkıntı yapmaz. Bence sabun rolon <laughs> sabun rolon böyle şeylerindenim, fanatiklerindenim çünkü yıllardır. Şimdi bebekler için olana geçmeden önce bir de şurada bir süt pompası var. Philips Avent'in. İlk işinde de bunu kullanmıştım zaten. Aynısı. Çok kullanışlı kesinlikle. Bence herkes, yani süt arttırım için bu <laughs> benim çocuğum Cihangir. Yani 1 yaşına kadar, birden biraz fazla kadar zaten hani ek gıdaya geçiremedim 6, 7, 8 aylarda falan. Hep emiyordu. Ama sütü arttırmak için elimden geleni yaptım gerçekten. Bir ara 5. ayda falan bir azalır gibi oldu. Süt pompasıyla tekrar çektim, tekrar arttı. Anneciğim çıkar mısın oradan lütfen? İlk 2 hafta falan bununla çekip önce sütü sağdığımı içirdim. Sonra da kendim emzirdim vesaire. Bu zaten emzirme danışmanı tarif ediyor size. Çok, yani onunla da ilgili bir video çekerim gerçi. Çok çünkü araştırdım yani. Ve çok işe yaradı. Yani bu 7 aylıkken 13 kilo falandı. Şimdi çok zayıfladı işte. Hem sütü bıraktık, yürümeye başladı vesaire. Bilmiyorum neden ama zayıfladı. Ama çok tombul bir şeydi. Yani eğer anne sütü olmasaydı diyet verecekti hemşiresi falan. Öyle. Yani süt sağmak kesinlikle çok iyi. Çünkü dipteki o yağlı sütü falan alıp içirmiş oluyorsunuz. Ondan sonra emmesi başlıyor falan. Kesinlikle çok güzel bir şey yani. Olması gereken bir şey. Sütü de çok arttırıyor kesinlikle. Çünkü vücut diyor ki yani süt yetmiyor, vücut daha fazla üretsin diyor yani. Ama altta süt kalınca ha bu kadar yeterli diyor. Ve <laughs> neyse, onunla ilgili bir tane video çekerim olmazsa. <sighs> Sonra tam bu arada pet ve çünkü o hasta şeylerinden çok çok var. Şu an bir 7-8 tane var ama onlardan 1-2 tane yetiyor. Sonra normal pede geçiyorsunuz. Yani hep kadınlar ve <laughs> sonuçta hamile olanlar bu videoyu izleyeceği için rahatlıkla bu konuları konuşuyorum ama başkası izliyorsa çıksın <laughs> videodan falan, ne diyeyim yani. Neyse, petleri bir 7-8 tane alın yani yanınıza. Çünkü onlar bir süre sonra rahatsız ediyor. 2-3 tane kullanırsınız zaten, hem hemen doğum öncesi ve öncesi kanama varsa ve doğum sonrası birkaç sefer. Sonrasında normal pede geçersiniz. O yüzden normal ped 7-8 tane olsun yanınızda. Kesinlikle daha rahat tabii. Çamaşır da alacaksınız.
Bu giydiğiniz kıyafetleriniz falan şey olmasın diye, süt olmasın diye tabii ki de göğüs pedi çok gerekiyor. Sonra bir tane ıslak mendil, zaten bebeğin altında temizlemek için. Turko Baby'den memnunum, bir sıkıntı yok yani. Alkol, paraben, parfüm, boya, SLS, SLS içermez yazıyor. Umarım da öyledir yani. Ben buna güveniyorum nedense. Yani içeriğine de baktım. Gayet iyi. Neyse. Sonra çocuk için olanlara geçelim. Kapattım. Neyse çabucak şunu da yapayım, videoyu bitireyim. Çünkü çocuk artık acıktı yani, uykusu geldi falan derken onunla ilgileneceğim. Bir de müşteriye döneceğim. Ha ne diyordum? Annem geçen sefer doğuma girdi. Kesinlikle doğumda birinin yanında olması kadar güzel bir şey yok. Annem yani böyle elimi tutuyor, <laughs> sonra acımı paylaşıyor gibi oldu böyle, hani bacağını falan ovalıyor. Sanki acım oraya yöneliyormuş gibi oluyor falan. Çünkü benim 7-8 saat sürdü doğumum ve çok hani şeydi. Ama kesinlikle <laughs> bununla ilgili bir video çekebilirim aslında. Çünkü hani normal doğum bence sezaryen daha zor. Yani sonrası zor. Tamam evet, başta ameliyat olarak çok zor olmasa da sonrasındaki iyileşme süreci, çocuğu işte belli bir süre hani ne kadar rahat taşınabilir bilmiyorum. Ben normal doğumdan yanayım ama tabii ki de fark etmez hani hangisi gerekiyorsa. Bir de benim eşimin uykusu ağır. Hani gece kalk çocuğu bana ver falan, onları isteyebileceğimi çok düşünmüyorum. Yani hani başkasına ihtiyaç duymadan hani alabileyim istiyorum falan. Neyse. Ama doğumum birazcık zordu. Değdi mi? Değdi. Çünkü sonrasında hemen geçti zaten. O an işte zordu derken işte son birkaç saate. Yani mesela 7-8 saat sürüyor ama hep acı çekmiyorsunuz yani. Sancı bir geliyor bir gidiyor falan. Yani normal doğumu öyle çok korkarak bakmaya gerek yok. Evet, son zamanlarda birazcık acı çekiyorsunuz ama sonrasında çocuğu kucağına aldın, bitti yani, hemen geçiyor. Hani en azından bir kesik yok vesaire. Ben normal doğumdan yanayım. Herkese de tavsiye ederim. Öyle. Çocuk için aldıklarımıza bakalım. Bir tane zıbın var. Kollu uzun. Bir tane hırka ve bir tane de uyku tulumu gibi bir şey var. Şöyle. Şunları göstereyim mi? Gerek var mı? Şöyle bir tane uzun kollu zıbın. Bir tane uyku tulumu. Ay, pembiş pembiş yerim ben bunu. Bir tane hırkası var. Takımları göstermeyeyim. Hiç boşuna 3 tane takım aldım.
Yani alt üst zıbın gibi. Bir tanesini şöyle açayım ne var ne var içinde göstermek için. Bunların hepsini kilitli poşete koydum. Çok bence işe yarıyor. Geçen sefer de öyle yapmıştım. Hem toz almıyor hem hangisini alacağınızı direkt buluyorsunuz. Karışmıyor. Hem de annem için üzerine mesela şöyle şeyler yazdım. Hani olur da ben o an rahatsız olurum. İşte çıt çıtlı atlet ya da atıyorum iç atlet ya da işte atıyorum çorap ve şapka ve ağız mendilleri gibi şeyler yazdım üzerine ki anneciğim şuradan çıt çıtlı atlet olanından ver dersem onu verir. Geçen sefer bunu yaptım ve çok iyi olmuştu. Takımda şöyle şeyler var mesela. Alt, üst ve iç zıbını. Bunu bunun içine koydum ama bu aslında iç zıbını ayrı. Şöyle bir takım mesela. Böyle 3 tane var. Şöyle ilk bir ay falan giyiyor aslında. Bunu çok fazla kullanılmıyor da. Özellikle en küçük olanlardan ve şu, yani ben arkaya doğru katlanan eldivenlilerden ya da böyle komple kapalılardan alırsanız daha iyi. Çünkü eldivenler bol ve büyük oluyor. Ve hem çocuğun hareketini kısıtlamasın. Zaten tek yapabildiği şey ellerini oynatmak. Yani ellerini de rahat rahat oynatabilsin istiyorum. O yüzden eldiven çok takmadım. Hatta birkaç gün, 4. 5. günde falan tırnaklarını kesip Cihangir'in eldivenini komple çıkartmıştım. Yani kesinlikle yani dokunma duyusu onlar için çok önemli. Tek yapabildiği şey dokunmak ve ellerini oynatmak olduğu için. Yani uzmanlar da bu zaten eldivenin takılmasının doğru olmadığını söylüyorlar. Neyse, şöyle ucu kapalı olanlardan birkaç tane şöyle sade atlet aldım. Mesela şu şekilde. Şöyle elleri kapalı ya da şöyle arkaya doğru kapanabilen olabilir. Yani ekstra eldiven yerine, çünkü eldivenler çok çıkıyor. Yoksa mesela çorap falan takarsanız, mesela atıyorum baktığınız eldivenler çok çıkıyor, kendini çizebilir falan Hasan. Çünkü uzamış onun artık karnınızda onun tırnakları ve kendini çizebilir, zarar verebilir, özellikle gözünü çizebilir diye. Olmazsa çorap takarsınız en kötü ihtimal yani. Ben çorap takmışlığım var çünkü. Neyse, atlet aldım 5 tane. Çıçıtlı body'ler var. Çıçıtlı body'ler atletten kat kat daha önemli. Bence en çok, hani alışverişinizde de en çok yapmanız gereken şey kesinlikle çıçıtlı body almak. Yani yaz kış fark etmiyor. Yazın atlet gibi içe giydiriyorsunuz. Kış bebeği ise altına zaten içe diyorum işte, yazın normal tek zıbın şeyle çıçıtlıyla durabiliyor. Şöyle bir şeyden bahsediyorum, şu çıçıtlılarından.
Kışın da zaten içine atlet diye giydiriyorsunuz. Daha sıcak olsun diye doğal olarak. Yani çıtırtlı body kesinlikle ve her seferinde büyük alım bence ben yani bir süre sonra 18 aylık ve 2 yaş falan almaya başladım. Şu an hala onları giyiyor. Yani ben 6 aylıktan sonra hep yani bir 18 aylık falan almaya başladım. Zaten kiloluydu ya. Zayıflayınca da daha hafif, daha rahat olmaya başladı. Yani 18 aylık ve 2 yaş zıbınlarını 6 aylığından beri giyiyor. Yani hiç de bir şey olmuyor doğal olarak. En fazla 1-2 leke oluyor. Yoksa hepsi boşa giderdi. Çünkü çabuk büyüyor. Ve çıt çıtlı bodilerde alt tarafı çıt çıtlanmayan şeylerinizde de kıyafetlerinde normal atlet gibi giydirebilirsiniz. Çıt çıtlamanız şart değil sonuçta. Bir tane daha alt üst takım aldım. 4 oldu. Çok olmuş. Şimdi bir tanesini bırakabilirim. Çünkü zaten işte zıbını da var, atleti de var. Şapka aldım. Zaten takımlarda da var bir iki tane. 5-6 tane çorap aldım. Ağız mendili aldım. Ağız mendili normalde çok ev içerisinde çok kullanmamıştım. Hani sürekli emzirdiğim için ama sağdığım sütü verirken hani buralarına falan koyuyordum. O zaman işe yarıyordu. O yüzden orada da hani ilk başlarda sağıp vereceğim için yine 4-5 tane aldım yanıma. Bir tane battaniye aldım. Bir tane müslin bez aldım. Müslin bez her yerde her zaman kurtarıcı. Yani zaten evde Cihangir için de kullandığım için. Ama baktım bir de hamile kaldım. Zaten çocuk da kullanacak diye bir tane yerine 3 tane falan aldım. Evde de bir 7-8 tane oldu ve kesinlikle banyodan sonra kurutmak için vesaire her zaman, yani üstünü örtmek için, çarşaf niyetine <laughs> her zaman lazım oluyor. Müslin bez kesinlikle harika bir şey. Ay. 2 tane alt açma bezi aldım. Bir iki tane alt almışım ayrıyeten. Olur da atletleriyle giydirirsem diye. Bu Cihangir'in de aslında unisex bir şey olduğu için bunu yine kullanmak istedim. Böyle birkaç tane sade alt iç aldım. Şöyle. Hani atletin de alt kısmı gibi düşünün onu da. Ama yani 2 hafta sonra doğum olduğunu düşünürsek aslında bu kadarına gerek yok. Çünkü altlı üstlü sürekli yani çok sıkı şey yapmaya gerek yok. Çok sıcak tutmaya gerek yok ama hani ilk 1-2 gün en azından tabii bir hafta falan o da tabii sıcak o sudan çıktıktan sonra tam Çok da soğuk tutmamak lazım. Tamam, normalde işte bizden bir kat fazlasını giydirmek yetiyor ama o ilk bir haftalık bebek için çok da geçerli değil. Onu birazcık daha sıkı tutmak gerekiyor. Yine de ben oradaki hemşireye sorarım nasıl giydireyim diye. Bunlar fazla bile dediğim gibi. Bu arada Minies'e geçtim ben. Son zamanlarda Minies kullanıyorum. Migros'un markası bebek bezi. Yani Cihangir'e onu kullanıyorum. Çok memnunum. Büyük ihtimal bebeğe de onun bir numarasını alırım diye düşünüyorum. Bir de şu şöyle pamuklardan çocuğun altını temizlemek için. Başka pişik kremi olarak sudokrem kullanıyorum. Hep ondan kullanıyordum, memnunum ama çok öneren oldu diye Mustela almayı düşünüyorum. Hem denemiş olurum hem de hastaneye küçük bir Mustela götürürüm. Orada denerim, eve getiririm. Aa, sevinç yürüyüşü mü yapıyorsun? Ay ay bak bu benim oğlumun sevinç yürüyüşü. Bayılıyorum bu yürüyüşüne. Abur cubur normalde vermiyorum. Verdiğim zaman hemen bu yürüyüş yapıyor bu arada. Hadi bay bay yap, öpücük at. Öpücüğünü yerim. Bay bay yap bir de. Tamam. Umarım faydalı olmuştur video. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bana dua edin, kolay olsun doğum. <laughs> Çok heyecanlanıyorum.